Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz diye bir soralım. Bugün karşınızda canlı yayından bir kesit olarak ilk bakış videomuz var. Öncelikle oyunun yapımcı firmasına buradan teşekkürlerimizi sunalım. Oyunun ürün anahtarını gönderdikleri için diyelim. Karşınızda Driving is Hard, neyse Hard, kısaca Türkçesi sürmek zordur adı verilen bir oyunla beraberiz. Bunu en yakın örnek şey diye vereceğim. Çünkü oyunun yapımcı firmasına buradan teşekkürlerimi sunalım. Oyunun ürün anahtarını gönderdikleri için diyelim. Bu oyun kısaca şeye benziyor. Oyunun yapımcı firmasının uyarısına göre, söylemine göre. Uyarı çünkü sizi sinir etmek için yapılmış bir oyun dedi. Bu nasıldı? Bir tane kazanın içinde bir adam var. Elinde balyozla tepelere mepelere tırmanan bir adamın oyunu vardı ya. Hatırlar mısınız bilmem. Böyle kazana içinde sıkışıp kalmış. Elinde bir de balyoz vardı. Böyle ding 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 platformları tırmana tırmana gittiği bir oyun vardı. Kısaca oyun tarzında sizi Alt F4 değil, hayır. Bir tane adam vardı kazanın içinde sıkışıp kalmış, hareket edemiyor. Sadece elleri havada, yani kazanın dışında elinde bir tane balyoz var. Böyle balyoz yardımıyla platformları aşmaya çalışıyordu. Hatta o da sinir bozucu bir oyundu. Bu oyun da hakeza öyleymiş yapımcı firmasına göre. Sizi kudurtmak, sinir etmek üzerine kurulu bir oyunmuş. Ve Driving is Hard, neyse Hard başlasın. Bu oyun da yine o oyuna gönderme misali şey, duşakabin, yani küvetin içinde bir adam var. Kazana düştüm pis balyozur. <laughs> Küvetin içinde bir yarı çıplak adam var. Kendisi böyle bir çeşit arabayı sürüyor.
Jeff found himself at a beach in his newly built all-terrain bathtub.
Jeff kendini bir sahilde buldu. Yeni kurulmuş işte bütün zeminlerin duşunda.
Today, his journey was beginning, and he knew it would be very hard.
Bunlar da şampuan mı? <laughs> Sabun bul. Sabun topluyor. Anlatıcı anlatıyor. Biz de sabun topluyoruz, öyle mi? Bir de zıplıyorum falan. Bak şimdi. <laughs> Dur dakika bir gol bir sinir olmayalım, dur. Oyunu yapımcı firması sinir olacaksın dedi de. Hadi hayırlısı. Yavaş git diyor. Ha, tamam.
This adventure will be really hard, but I have to try.
Bu macera çok zor olacak. Gerçekten zor olacak ama denemeliyim dedi. Deneyeceğiz zaten Jeff. Yapacak bir şey yok. <laughs> Dur. Dur dur dur. <laughs> Normalde bu oyun ambargoluydu. Onu da söyleyeyim. Ambargosu bugün yani yayın tarihiyle ayın sonu 31 Ocak'ta kaldırıldı. Ben de o sayede deniyorum. Banyo küveti adam. Evet. Öteki oyunda da kazan adam. Kazanın içinde sıkışıp kalmış olan adam. Ha, buraya açtım. Bennett Foddy miydi? Öyle bir şey olması lazım oyunun ismi ya. Öyle hatırlıyorum ben. Dur, ne oldu? Kapının içinden geçme diye açıl susam açıl diye bir başarım geldi. Buralar neymiş be? Koliler var falan. Aç kapıyı Aras Kargo misali. Bu ne hoca? Gidiyoruz falan. Kargolar margolar, koliler. Buradan mı gideceğim? Yol burayı gösteriyor sanki. <laughs> Oyun garip ama. Ne yapacağım şu an anlamadım. Dur bakayım. Buradan gidilecek herhalde. Evet. Ha, buradan buradan. Şu kolileri bir dağıtalım ortalığı. Acaba kolilerle mi işim var ki? Zannetmiyorum ama. Ha, buradanmış. Tamam, buldum. Dur. Şöyle gidelim. Oyun zor diyor yapımcı firması. Delirtecek misiniz?
No, but seriously, this is going to be really hard.
Hayır ama ciddiyen.
Like, really, I'm not kidding.
Cidden. Bu gerçekten zor olacak.
If you see me crying, just ignore it.
Harbi gerçekten.
Happens every time we play this game.
Şakam yok. Eğer beni ağlarken görüyorsan zorlandığımı görebilirsin diyor. Hı. Yani adam haklı beyler deyip geçeceğiz. Oyun zormuş beyler diyeceğiz yani anlaşılan. Öyle mi Jeff? Bana da öyle geldi. Şimdi buraya mı gideceğim? Gidelim. Yavaş çık, yavaş çık, gitme. Dur. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Oyunda bir de süre var ama süre ne alaka bilmiyorum. Kolay oyun hadi ya. Gel de oyna. Gel de oyna Enes adam. Buradan nereye peki? Buraya mı? Hop! Aa, havadan düşerken de paraşüt. O ne lan? Mantarlara basıyorum patlıyor falan. Niyeyse osuruyormuş gibi ses çıkartıyor.
I can do this. I just need more focus.
Bunu yapabilirim. Daha fazla odaklanmalıyım diyor. Ne alaka o? Sabun mu toplayacağız? Amacımız? Ha. Amacımız 21 tane sabunu toplamakmış. Okey. Yani 21 tane sabunun hepsini toplayacağım. Onu diyor. Sağ üst köşede görebilirsiniz. Bir de sayacımız var. Süre var. Ama süre azalmıyor. Ne hikmetse onu anlamadım. Bir de onun altında
I should seriously try jumping my bath.
küvetimle atlamayı mı tercih edebilirim? O ne? <laughs> Basılı tutarak daha üst şeye çıkabilirsin diyor. Ha, böyle mi? Şu an çıktım. Evet, şu an çıktım. Bak şu an çıktım işte, evet.
Bu nasıl bir şeydir ya? <laughs> Çık işte birader. Hop. Allah Allah. <laughs> Allah Allah. Çok iyi. Nasıl çıkacağım hacı? Sinirden gülüyorum. Çaktırmayın. Sinirlenmem lazım. Çünkü oyun sinir edici bir oyun olduğunu söylediği için yapımcı firması gönlü olsun diye sinir olalım. Mesela. Şöyle düz. Hadi. Ah. Hadi be oğlum. Hadi Jeff. Üzüyorsun ha. Vallahi billahi üzüyorsun beni. Bak bak bak. Kaldım yala burada. Hayret bir şey. Daha aksine bir de aşağı düşerim değil mi? Bana da öyle. <laughs> Ya oğlum bu nedir? <laughs> Hayret bir şey. Nasıl çıkacağım ben buradan? Allah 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 Allah. Çık. Hayır. <laughs> Ya. Dur bir dakika. Oyun hakkını veriyor yani. Deli etmek üzerine kurulu bir oyun olduğunu. Aha çıktım. Oo güzel. Kemiğin üstüne çık diye bir başarım geldi. Buradan mı? Dur yavaş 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 sakin. Sakin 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 sakin. Şuradan. Şurada bir duracağım. Videoyu durdurmak istiyorum. Hemen geliyoruz. Evet 8 dakika oldu. Devam edelim. Azıcık daha. Kargo kutusunu, kolisini kutuda ay düşme. Şöyle. Yavaş sakin sakin sakin. Şöyle. Dur dur aman.
Suddenly, a small, doubtful thought crept in, and Jeff heard his dad's voice.
Aniden küçük şüpheci bir krep mi? Jeff onun sesini duydu.
You're doubting yourself already?
Sen kendi kendine şüpheleniyor musun?
What a joke.
Çoktan şüpheleniyor.
Your brother got to the top with his feet in a pot and only using a hammer to move.
Ne şaka ama. Kardeşin en üste çıktı ayaklarıyla beraber.
Good thing he wasn't stuck in a washing machine.
Dedi falan filan. Anlatıcıyla Jeff arasındaki geçen muhabbet. Sakin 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 yavaşla. Yavaşla yavaşla. Şöyle. Gidiyoruz yavaş yavaş. Sakin sakin baba. Sakin sakin de. Ben sabun bulamadım hoca. Bir tane aldım. Bir taneyle kaldık. Yani amacımız 21 tane sabun toplamaksa ben nasıl toplayacağım bu sabunları bilmiyorum.
Şöyle tin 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 tin. Tin tin gidelim. Ten ten he he he. Tin tin. Çünkü İngilizcesi. <laughs> Ne alaka bilmiyorum, aklıma geldi. Tin tin gidelim derken bir anda ten ten geldi. Hayret bir şey. Aa, diye zıplar falan. Dur sakin. Burada aşağı mı ineceğiz? Aşağı iniyormuşuz. Boşa aldım. Vites boşta. Vites boşta baba. Şimdi abanabiliriz biraz. Burada biraz sıkıntı. Allah. Aa, dalını şimdi. Dur. Buradan. Tamam. Dur dur dur. Amana. Sakin. Hoppa.
As Jeff climbed higher, he thought about how his father never understood him, never believed in his way of doing things.
Jeff yükseğe tırmandığı gibi kendi babasını asla anlayamayacaktı. Asla inanmayacaktı böyle şeyleri yaptığını.
To his father, only muscles and physical strength mattered.
Babası için o sadece kasları ve fiziksel gücü önemliydi. Yani biz engelli olup küvetin içinde yarı çıplak gezmeyi mi uygun görüyoruz kendimize? Anladıysam bilmiyorum. Burada uyarı var, bir bokluk var demeye çalışıyor oyun bize. O yüzden şuradan gideceğim. Buradan mı? Buradan diyor, bir de buradan diyor. Şuradan gidelim. Dur, hayır. Ama sakin, sakin, sakin. Aman aman aman. Dur, ağzına sıçayım. Ağzına sıçayım seni. Ağzına vurayım. Ya Allah kahretmesin seni ya. Ya Allah'ım ya. Düştüm bir de aşağıya mı? Hemen hemen ben gidiyorum. <laughs> Bana ne, ben gidiyorum. Hadi ev. Ben gittim. Aha top. Bu ne?
If falling were a sport, you'd be an Olympic champion. And then maybe you'd finally be a winner.
Babası konuş. Aa, GTA 4, GTA San Andreas hilesi. <laughs> GTA San Andreas hilesini buldum. Anlayan anladı. Aa. Allah'ım yarabbi. Neyse salak salak gezelim bari, ne yapalım. <laughs> Bak GTA San Andreas hilesi, beğendin mi? Böyle gidiyor.
<laughs> Hayır bir şey ya. O. Neyse. Bu videoluk benden bu kadar arkadaşlar. Şöyle GTA San Andreas hilesini gösterirken sizlere. Bir sonraki ilk bakış videosunda görüşmek üzere. Bu Driving is Hard'dan benden şimdilik bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki ilk bakış videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz ve hoşça kalın.